Dev derbi için geri sayım tamamlandı. Galatasaray ve Fenerbahçe karşı karşıya. İstanbul'dan herkese merhaba. Bugün Rams Park'taki maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Kıymetli dostum Ertem Şener yorumlarıyla bana destek olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve Fenerbahçe'nin ilk on birine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Gabriel Sara. Hakem yardımcısının uyarısıyla ofsaytı veriyor. Nelson Semedo iyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Galatasaray topu kaptı. Ve orta sahada üst üste top kayıpları izliyoruz.
İki tarafta orta sahada topun kontrolünü bir türlü sağlayamıyor.
Edson Alvarez. Rakibe müdahalesi başarılı. Leroy Sané. Bir oyuncuyu geride bıraktı. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Ve kaleci karşı karşıya pozisyonda reflekslerini konuşturdu.
Bu tür kurtarışlar rakibin sinirleriyle oynar.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Kafa vuruşu farklı şekilde dışarı gitti.
Savunmanın baskısı bu vuruşu epey zorlaştırdı.
Brown. Topu alan Alvarez. Mert Müldür.
Ve bu müdahaleyle topu kazanıyor. Ve rakibini geride bırakıyor. Şimdi vurdu. Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Topu istediği gibi uzaklaştıramadı. Topun önüne geçiyor.
Savunmadan müthiş bir hamle. Kaleciyi zorlayacak bir top olabilirdi.
Torreira. Kaleye doğru. Özgüvenli bir biçimde oradan kaleye vurdu. Neredeyse atıyordu.
Yani bir de kaleyi tutsa nefis bir gol olacaktı.
Çağlar Söyüncü. Nelson Semedo. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Ve Galatasaray bu pozisyonda avantajı oynuyor. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. Tehlikeli bir hava topu düşüncesi. Güzel bir ara pası düşüncesiydi ama offside bayrağı kalktı.
Gerçekten çok zor ve doğru bir karar. Yapabilecekleri bir şey yok.
Kerem Aktürkoğlu. Fred. Torreira topu rakibinden söküp aldı. Ani bir atak fırsatı. Kurtarış sonrası top oyunda. Ve top ağlara gidiyor. Galatasaray derbinin ilk golünü atıyor. Ev sahibi taraftarlar müthiş bir coşku yaşıyor.
Evet, güzel takip golünü tekrar izliyoruz. Uzak direğe gelen şutta topun sekme ihtimalini çok iyi öngörüyor. Kaleci bu şutu tek hamlede kurtaramayınca seken topu bu kez ağlarında görüyor.
Ve skor bir sıfır. Nelson Semedo. Fred. Kerem Aktürkoğlu.
Torreira. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Şimdi hızla taç diyor. Hakemin düdüğüyle offside kararı geldi. Kerem Aktürkoğlu. Brown. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Edson Alvarez. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Mert Müldür. Edson Alvarez. Edson Alvarez. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Brown. Ve Rams Park'ta ilk yarının son düdüğü çalıyor. Sané ilk devrede gayet iyi oynadı. Performansıyla taraftar ve hocasını memnun etti.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi yedi numara Nelson Semedo.
İkinci kırk beş dakika başlıyor. Fenerbahçe bir gol farkla yenik durumda.
Giren oyuncu yirmi bir numara Marco Asensio.
Gabriel Sara. Galatasaray topu kaptırdı. İyi vurdu. Galatasaray topu kaptırıyor. Fred. Kerem Aktürkoğlu. Sané topu kaybediyor. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor.
Edson Alvarez. Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Osimhen kaleye tehlikeli gönderdi. Kaleci gelen topu iyi takip etti ve kurtarmayı başardı. Marco Asensio. Edson Alvarez. Fred. Yusuf En-Nesyri. Zamanında müdahaleyle topu kaptı. Epey uzaktan vurdu. Uzaktan şut düşündü ama top çerçevenin üzerinden dışarı gitti. Biraz daha alçaktan gönderse etkili olabilirdi. Galatasaray Teknik Direktöründen oyuncu değişikliği kararı geliyor. Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü. Marco Asensio. Edson Alvarez. Skriniar. Marco Asensio. Fenerbahçe topu rakibe veriyor. Torreira. Şimdi uzaktan vuruyor. Kaleci topu kaleden uzaklaştırıyor. Baskıyı gören rakip topu gelişi güzel uzaklaştırıyor ve top taca çıkıyor.
Fark neredeyse ikiye çıkıyordu ama Ederson sahneye çıktı, farkı birde tuttu.
Ve bu topu tutmayı başardı. Çağlar Söyüncü. Brown. Fred. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Hafif bir baskı geliyor. Galatasaray'dan top kaybı. Fred. Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Ve fırsat kayboluyor. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray topu rakipten kapıyor.
Ceza sahasına doğru ortalıyor. Bu top kalecide kaldı. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Biraz önce not ettiği faulü şimdi cezalandırıyor.
Bence de maçı durdurmasına gerek yoktu. Galatasaray tribünleri maçın son dakikalarında takımlarının bugünkü oyununu ayakta alkışlıyor ve galibiyet sevincini şimdiden yaşıyor.
Kerem Aktürkoğlu. Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor. Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
Tam zamanında topu kaptılar. Bu atak etkili olabilirdi.
Ve maç bu düdükle sona eriyor. Kazanan Galatasaray oluyor.
Bugün rakiplerine karşı etkili oynadılar, sıkı bir mücadele verdiler ve bir gol farkla kazandılar.
Sané bu maçta ortaya koyduğu eforla dikkat çekti. Gayet iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.